Yılbaşına bir ay kala kardeşim herkes hazırlığa başlıyor. Ama Ramazan'a bir ay kala hiç kimse bir şey yapmıyor. He? Niye? Hicri yılbaşına bir ay kala kimse bir şey yapmıyor. Mevlüt gecesine bir ay kala kimse bir şey yapmıyor. Ama bu kafirlerin yılbaşına bir ay kala mübarekler hazırlık yapıyor yani. Şimdiden yılbaşı paketi yaptım. Şimdiden hazırlık yaptık. Bilmem ne Paris'in bilmem ne kulesinde kutlamalar için rezervasyon yaptırdık. Ya yazık. Vallahi yazık ya. Şu işlere, şu geldiğimiz ahvallere bak. Koca koca adamlar, koca holdingin başında adam kardeşim. Yılbaşında rezil rezil kıyafetlerle kardeşim utanmadan, yani adam normalde sana sokakta görsen kibrinden havasından geçilmez. Takım elbisesi jilet gibi kardeşim. Ama yılbaşı kardeşim sanki 5 yaşındaki çocuk gibi saçma sapan hareketler, bilmem ne bilmem ne şeyler. Bu nedir ya? Müslüman işi değil. Yılbaşı rezilliktir kardeşim. Bunun başka açıklaması yok. Yani bunu evirip çevirecek. Sağına çevirsen olmaz, soluna çevirsen olmaz. Yok yani, kurtarırı yok. Deminden beri üstüne basa basa söylüyoruz kardeşim. Bak kardeşim, şunu unutmayın. Adamı mesela diyorsun, ya mübarek adam. Bak senin bu yaptığın yanlış. Bu hareketler, bu kıyafetler, bu kutlamalar, bu bilmem ne çamlar, hindiler. Ah var ya, geçen bugün gördüm herhalde bir tane market yılbaşına özel hindiler gelmiştir, İslami usullere göre kesilmiştir. <laughs> Tamam. Hemen alıyoruz abicim. Bana Yusuf oradan bana bir 15 tane yılbaşı hindisi yazdır. İslam usullere kesilsin ama. Normal olmasın yani. İslam usullere göre kesilsin. Hemen bana 15 tane hindi istiyorum. 15 tane hindi. Nakit, cash. Böyle yapacağım hatta parasını. Lan manyak mısın sen ya? İslam usullere göre hindi mi olur? Hindi misin sen? Hindi. Yatacak yerimiz yok. Ne dedik? Adam her türlü haltı yiyor kardeşim. Bak işin finali. Ya diyor benim diyor kafirlerden ne farkım var? Tamam bitti. Adamın amel defteri kapandı kardeşim. Ah. Bunu diyen adamın amel defteri kapanıyor. Benim onlardan ne farkım var? Benim kafirden ne farkım var? Benim Amerika'dan ne farkım var? Benim bilmem ne zıkkımdan ne farkım var diyen adamın işi bitti. O gece o adam kafir olur. Evet. Benim kafirden ne farkım var? Ben ondan aşağı mıyım kardeşim diyorsan kusura bakma kardeşim. İman gitti, nikah gitti. Ya bu işin ne kardeşim bu yılbaşı dediğim oyuncak mı, eğlence mi ya? Ne demek ya benim ondan ne farkım var? Benim kafirden ne farkım var? Ne demek? Bu nasıl büyük bir söz? Yerler gökler yerinden çıkar ya. Gökler aşağı iner. Bu nasıl bir iştir? Hiç mi utanma, hiç mi sıkılma yok sende be? Aman ya Rabbi ya. Her türlü pisliği yap. Her türlü günah işte tövbesi var ama kardeşim benim kafirden ne farkım var? Ben ondan aşağı mıyım?
Kafirin işi ne? Kafir Allah'a ortak koşuyor. Ya Allah Celle Celle affetmediği tek günah şirk. Şirk affetmiyorum diyor. Affetmiyorum. Affı yok. Sen affı olmayan bir günah diyorsun ki benim ne farkım var? Tövbe haşa, sen de mi Allah'a şirk koşacaksın? Sen iyi misin kardeşim? Ya bu nasıl bir kelime? Biz elfazı küfürleri daha bilmiyoruz ya. Bizi ne gavur eder? Bizim nikahımızı ne düşürür? Bugün Instagram'dan gelen suallerin yarısı kardeşim. Yani hocam bana bunu dedik. Şöyle oldu böyle oldu. Sonumuz ne? Nikah gitti kardeşim. Geçmiş olsun. Ya kimisi de öyle şeyler konuşuyor ki diyorum kardeşim iman gitmiş. İman gitmiş. Ayeti öyle bir şekilde meal kendi kafasına tövbe aşağı yorumlamış, meal vermiş ki adam. Hanım kardeş yazıyor. Kocam böyle böyle diyor bu ayeti diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Yazık vallahi yazık. Yazık. Olmaz kardeşim. Benim kafirden ne farkım var diyen adam acilen tövbe edeceksin. Kelime-i şehadet getireceksin. Boy abdesti alacaksın. Evliysen nikahını tazeleyeceksin. Bu işin şakası yok. Bu işin eğlencesi yok. Nedir kardeşim bu ya? Koca koca adam. Peki ben sana şunu söyleyeyim kardeşim. Sen o gece her türlü haltı yedin. Bir de dedin ki benim kafirden ne farkım var dedin. O hal üzere ölsen ne olacak? O gece ölsen ne olacak kardeşim? He? Sen o halde oraya yığılıp kalsan ne olacak? Kalp krizi geçirsen her neyse ya yediğin yemek boğazında kalır ölürsün. Allah nefesini keser ölürsün. Yani şakası mı var bu işin? Bu işin eğlencesi mi var kardeşim ya? Ne olacak? Mahşer günü Allah Celle Celaluhu seni kafirlerle haşrettiği zaman ya Rabbi benim kafirlerin arasında ne işim var? Ya bunlar gavur. Benim bunların arasında ne işim var ya Rabbi? Ne demek ne işim var ya? Benim onlardan ne farkım var ya? Al sana fark. Farkımın farkını fark edene farkını farkıyla öderim. Anladın mı? Anlamadım. Anlamazsın tabii. Anlamazsan yanlarsın. Mübarek adam. Bana burada şey çözdürme yani. Sen kafirler gibi yaşarsan, kafirler gibi ölürsen mahşer günü kafirlerin arasında dirileceksin. O zaman da sormayacaksın ya Rabbi benim kafirler. Ya bu Trump'ın benim yanımda ne işi var ya diyeceksin değil mi? Putin'in benim yanımda ne işi var? Obama ne işi var sizin burada kardeşim ya? He, Allah onlara da tövbe nasip etsin. İnşallah imanla ölürler de. Hani Ebu Cehil diyelim yani. Ya Rabbi benim Ebu Cehil'in yanında ne işim var? Firavun'la benim yan yana ne işim var? Ben Müslümandım. En son bıraktığında işte o. Sen o yılbaşını kutlamadan önce düşünecektin. Kardeşim yok öyle bir dünya. Allah Celle Celaluhu bizi bunlardan uzak eylesin. Onlar gibi yaşarsan onlar gibi ölürsün. Tabi. Nasıl yaşarsan öyle öleceksin. Hadis-i şerif var kardeşim bununla alakalı. El mer'u ma'a men ahabbe. Sen kardeşim kimi seviyorsun? Hı? Michael Jackson'a bayılıyorum. Ronaldo'yu seviyorum. Messi'ye ölürüm. Allah sana selamet versin. Ha, bir tane Müslüman seviyor musun sen? Yok. Ya sevdiğin adamlar kim? Justin Bieber'a hayranım. Odama Justin Bieber'ın posterini astım. Günah mı?
Justin Bieber ne diyor? Türk kızları diyor keçi gibi kokuyor. Süper demiş. Ağzına sağlık Justin. Ağzına sağlık yani. Ben buna bunu derim yani. Heh. Türk kızları bilmem ne el alemin kafiri geliyor diyor havalimanında birbirlerine yırtıyorlar. Justin, Justin bas bas bağırıyorlar. Justin açıklama yapıyor. Türk kızları keçi gibi kokuyor. Oh ağzına sağlık. Ne güzeldi demiş. Sana müstahak işte. Sen Justin Justin diye ölürsen kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber kardeşim. Seni sevdiğin adam nerede? Seni sevdiğin adam gavursa cehenneme gidecek. Senin onunla ne işin var? Sen Müslüman sev. Sen sahabi annelerimizi sev. Sen sahabi efendilerimizi sev. Alemlerin efendisini sev. Allah Allah. Temutune kema te'uşun. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Nasıl yaşarsan öyle öleceksin. Men kâle âhiri kelem la ilahe illallah dehalel cenne. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa o cennete girdi. Girecek değil, girdi. Son sözün la ilahe illallah Muhammedur Resulullah olursa cennete girdin kardeşim. Ama ya ne var iyi kolaymış ya tamam be kardeşim o kadar şeyde biz de bir şey zannettik diyen arkadaş. Sen hayatın boyunca la ilahe illallah Muhammedur Resulullah üzere bir hayat yaşadın mı ki bu kadar kolay konuşuyorsun? Ezbere konuşma kardeşim. Allah için konuşuyoruz. Allah rızası için uyarıyoruz. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Nasıl yaşarsan öyle öleceksin. Bu hadisleri unutmayın. Kimin son kelimesi la ilahe illallah olursa o cennete girdi. Hadis-i şerif Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Bakın bunlar önemli mesele. Bir örnek verelim. Et tekrar ahsen velev kâne 180.